Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda artık array'lere giriş yapacağız. Array'ler ve metot oluşturma diye sadece son iki konumuz kaldı. Ondan sonra Comp 1'i bitiriyoruz. Comp 2'den devam edeceğiz. Array'leri anlatırken array'lerin içinde for each loop'ları da anlatacağım. Çünkü for each loop'ları biz sadece array'lerde ve collection yapılarında kullanıyoruz. Şimdi isterseniz başlayalım. Hemen gelip buradan artık yeni bir package açabiliriz. Buna da ders 14 arrays diyelim. Hani bazı okullarda diziler diye de geçiyor Türkçesi. O yüzden kafanız karışmasın. Hem diziler hem array'ler aynı şey. Şimdi hemen yeni bir class açıyorum. C01 arrays diyorum. Tamam. Hemen main'imi de açtım. Peki array nedir? Array'ler aynı data tipindeki çoklu dataları depolamamızı sağlıyor. Bu yüzden de çok sık kullandığımız yapılar. Aynı zamanda biz array'leri hem primitive data türleri hem de reference data türleri ile birlikte kullanabiliyoruz. Daha sonra array listleri de göreceğiz. Array listleri maalesef primitive'lerle kullanamıyoruz. Sadece reference data türleriyle kullanıyoruz. Zaten primitive ve reference farkını, yani non-primitive farkını ben ilk videolarda açıkladım. Sağ üst köşeye de eklerim. Oradan tekrar edebilirsiniz primitive ve reference'ların farkını. Ve array'ler çok hızlı çalışırlar. Memory'de de çok az yer kaplarlar. Şimdi bu üç maddeyi ben yazdım. Zaman kaybetmemek için hemen kopyalayacağım. Getirip buraya yapıştırıyorum. Siz buradan okuyabilirsiniz daha sonra. Peki bir array nasıl oluşturulur ona bakalım. Hemen geliyorum buraya, diyorum ki array nasıl oluşturulur? Evet. Şimdi biz array'leri oluştururken farklı şekillerde bunu oluşturabiliyoruz. Önce aslında data türümüzü yazıyoruz. Biz hangi veri tipindeki dataları depolayacağız? Mesela sayıları mı depolayacağız? Bu sayılar integer mı, double mı? Ya da işte stringleri mi depolayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Örneğin biz sayıları depoladığımız bir array oluşturalım. Tam sayılar olsun. Data türüme de integer diyorum bu yüzden. Sonra array'imin ismini yazıyorum. Array'imin ismi de sayılar olsun. Sonra array işareti koyuyorum şu şekilde. Sonra eşittir diyorum. Ve buraya sayılarımı ekleyebiliyorum süslü parantez açıp. Mesela diyorum ki benim bu array'imdeki ilk sayı 5 olsun, ikinci sayı 7 olsun, üçüncü sayım 10 olsun. Bu şekilde ben bir array oluşturabiliyorum. Peki başka nasıl oluşturabiliyorum? Şu şekilde de oluşturabiliyorum. Geliyorum yine integer diyorum. Bunun adı da sayılar 2 olsun. Yine array işaretimi koydum. Eşittir.
New integer array diyorum. Kapatıyorum. Ama böyle yaptığımızda bakın bir hata veriyor. Diyor ki Azat, sen bir array oluşturuyorsan bu array'in kaç elemanlı olduğunu söylemek zorundasın. Ben buna göre bir array açacağım diyor. O yüzden biz şuranın içine kaç eleman ekleyeceksek onu yazmak zorundayız. Mesela 5 elemanlı bir array istiyorsam buraya 5 yazıyorum. Bakın hata gitti. Yani ben bir array'i ya direkt elemanları ekleyerek bu şekilde oluşturabilirim ya da elemanları daha sonra eklemek istiyorsam bu şekilde oluşturabilirim. Ama eğer ki bu şekilde oluşturuyorsam şu köşeli parantezin içine bu array'in kaç elemanlı olduğunu söylemem lazım. Yoksa Java izin vermiyor. Şimdi bir de string bir array oluşturalım. Geliyorum. O zaman string diyeceksem data türüme string diyorum. İşte isimler olsun. Yine array işaretimi koydum. Eşittir new string diyorum. Kaç eleman ekleyeceğim? Mesela 3 elemanlı string bir array oluşturacaksam bu şekilde oluşturuyorum. Bu parantezi biz ön tarafa, yani şu integer'ın yanına da koyabiliyoruz. Nasıl? Hemen göstereyim onu da. Bir tane de öyle yapalım. Mesela boolean bir array oluşturalım. Boolean diyorum. Array işaretimi koyuyorum. İşte bir isim vereceğim. B diyorum ismine. Eşittir new boolean diyeceğim. Tamam. Ben bu şekilde de mesela kaç tane boolean değerim olsun? 2 tane boolean değerim olsun bu array'de. Bu şekilde de oluşturabiliyorum. Bu şekilde de oluşturabiliyorum. Yani şu köşeli parantezi data türünün yanına da yazabilirim. Verdiğim ismin yanına da koyabilirim. Ama Java burada bakın bunları sarıya aldı. Niye? Diyor ki tamam, sen böyle kullanabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bunun array olduğunu anlıyorum. Ama şöyle kullansan daha iyi diyor. Tamam mı? Mesela hemen şuradaki şunu şuradan kaldırayım ve buraya yapıştırayım. Bakın o sarılık gitti. Tamam mı? Hatta mesela bakın sayılarda i'nın üzerinde yine bir sarılık var. Diyor ki Azat, ben küçük i'yi kabul ediyorum ama sen İngilizceye küçük i yerine küçük i kullan diyor. Bakın öyle yaptığımda o sarılık da gitti. Yani diyor ki ben bunu bir hata olarak kabul etmiyorum. Senin ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Böyle de yazabilirsin. Ama şu şekilde yazarsan, yani data türünün yanına köşeli parantezi koyup sonra ismi yazarsan benim için daha iyi diyor. Ve bu şekilde de yazabiliyoruz. Ona takılmayın. Yani kimisi böyle alışmıştır, bu şekilde yazıyor. Kimisi de şu şekilde alıştığı için böyle yazıyor. Önemli değil. İkisini de Java kabul ediyor. Peki biz bir array oluşturduk. Bir array nasıl yazdırılır bunu görelim. Yani output'ta array'i görmek istiyorsam array nasıl yazdırılır? Bunda iki yöntem var. Mesela kolay yöntem şu. System out println içine geliyorum. Diyorum ki arrays dot toString Array'imin adını yazıyorum. Mesela sayılar array'imi yazdırmak istiyorsam buraya gelip sayılar diyorum. Bu şekilde ben bir array'imi bastırabilirim. Hemen çalıştırıyorum. Geldi. Hemen bize burada gösteriyor. Sayılar array'inde 5, 7 ve 10 değerleri varmış. Peki ben aynı şekilde mesela sayılar 2 array'ini yazdırmak istersem hemen geliyorum buraya. System out println için ne yapıyorduk? Arrays dot toString sayılar 2 diyordum. Tamam. Şimdi çalıştırayım. Şimdi 5 tane içinde sıfırın olduğu bana bir array verdi. Diyeceksiniz ki biz bu array'e bir eleman eklemedik. Yani sayılar 2 adında 5 elemanlı bir array oluşturduk ama içine bir eleman eklemedik. Niye 0 yazıyor? Çünkü 0 integer'ın default değeridir. Bunu buraya yazacağım. Integer'ın int'in default değeri 0'dır. Yani ben aslında bir eleman eklediğimde burası değişecek. Yani diyelim ki ben sayılar 2 array'ine 3 eklediğimde, yani bu array'e 3 adında bir eleman eklediğimde şurada 3 olacak. Geri kalan yine 0 olacak. Sallıyorum 3, 5, 7, 9, 11 eklediğimde burada bu sefer 3, 5, 7, 9, 11 şeklinde elemanlarım yazacak. Ama ben bir eleman atamadığımda int'in o anki default değeri 0 olduğu için buraya 0'ı bastırıyor. Peki string'i yazdırmak istersek ne çıkar? Sonuçta ben string'e de herhangi bir eleman atamadım. Var mı bir tahmininiz? Bilmiyorum ama hemen yazalım. İsimler adındaki array'i ben bastırmak istiyorum. Hemen çalıştırıyorum. Bakın bu sefer de 3 tane null verdi. Benim 3 elemanlı bir string array'im var. İsmi isimler ama atama yapmadım. String'in o yüzden default değeri olan null'ı bu sefer yazdırıyor. String'in default değeri null'dır. Tamam mı? Peki boolean yapmıştık. Boolean'ın default değeri nedir? Hemen onu da görelim. System out println yine arrays.toString. Buraya da boolean'ın b'si, yani array'imin adı. Çalıştırıyorum. Bu sefer de bana iki elemanlı olduğu için iki tane false olan bir array verdi. Demek ki boolean'ın da default değeri, boolean'ın default değeri false'tur. Bu şekilde aslında mesela double'ın default değeri de 0.0'dır. Integer'ın 0 ya double'ın da 0.0. Bunlar da böyle genel kültür olarak aklınızda kalsın. Bir yerde output'ta null gördüğünüzde ya da ya ben değer atamadım ama niye 0 yazıyor diye karşılaştığınızda bunun default değeri, integer'ın default değeri olduğunu bilin.
Peki şimdi biz bir array böyle yazdırılır dedik ama maalesef Türkiye'de çoğu üniversite bu toString'i göstermiyor. Kolaya kaçtığımızı düşünüyorlar. O yüzden array'leri for döngüsüyle yazdırmaya çalışıyorlar. Belki de öğrencilerin for döngüsünü daha iyi kavraması içindir, bilmiyorum ama aslında hiç gerek yok. Çünkü toString zaten bir array yazdırıyor. Bakın 5, 7, 10 diye tek satırda ben bir array'i yazdırdım. Ama okullarda for döngüsüyle de yazdırdıkları için gelin biz bir de bir array'i for döngüsüyle nasıl yazarız onu görelim. Hemen gelip ben for döngümü açıyorum. Integer i diyorum eşittir 0. Sonra i küçüktür. Benim array'imin adı ne? Array'imin adı mesela sayılar array'ini yazdırayım. Sayılar diyorum. Dot length diyorum. Yani sayılar array'inin uzunluğu kadar olsun ve i artı artı diyorum. Sonra buraya geliyorum. System out println içinde bir array yazdıracaksam şu şekilde yazdırıyorum. Sayılar köşeli parantez içine i koyuyorum. Yani aslında burada yaptığım şey şu. Diyorum ki i değerim sıfırıncı şu an. Sayılar array'inin sıfırıncı indeksindeki elemanı yazdır. Sonra sayı i 1 artacak, 1 olacak. 1 de sonuçta sayıların length'inden yani 3'ten küçük. O yüzden bir daha çalışacak. Bu sefer de gidecek sayılar i, yani i 1 oldu. Sayılar 1'i getirecek. Sayılar 1'de birinci indekste 7 olduğu için 7'yi yazdıracak. Sonra bir daha artacak, 2 olacak. İkinci indeksteki 10'u yazdıracak. Sonra bir de artacak, 3 olacak i. 3 sayılar length'ten küçük mü? Hayır. Sayılar length 3. Yani 3 3'ten küçük mü? Hayır. False olacak. Döngü bitmiş olacak. Ve biz bu şekilde 5'i, 7'yi, 10'u ekrana yazdırmış olacağız. Hemen çalıştırıyorum. Bakın 5, 7, 10 şeklinde yazmış oldu. Yan yana görmek istiyorsam buraya print koyarım. Aralarına da bir boşluk atmak için şöyle bir boşluk işareti koyarım. Çalıştırıyorum. Bakın 5, 7, 10 şeklinde bana aslında şurada verdiğini vermiş oldu. Ama biz burada bunu tek satırda yazabilirken burada 2-3 satırda daha uzun olacak şekilde ve aslında bence daha zor olacak şekilde yazabiliyoruz. Yani bu yöntemi de bilin. Zaten bazı sorularda hem bu şekilde yazdıracağız hem bu şekilde yazdıracağız ki sizin de kafanızda net bir şekilde otursun. Bu videoda sadece array'in ne olduğunu, nasıl oluşturabildiğimizi ve nasıl yazdırabildiğimizi gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.